Evet, neredeyiz? Beştepe Camii'nin hemen altında İslamiyetler Müzesi var. Oradayız. Yani Osmanlı'dan kalma İslamiyetler Müzesi var böyle. Halılar, kilimler. Evet. Şöyle. Kur'an-ı Kerim mahvarası. Evet, İslamiyetler Müzesi. Hemen Beştepe'nin altında. Beştepe Camii'nin hemen altında yapılmış bunlar. İşte kilimler, halılar, seccadeler. Böyle büyük büyük. Yani o zamanın insanı bile büyük olduğu belli. Hep seccadeler böyle büyük büyük. Evet. Şöyle bakır. Ne var? Mihrap şamdanları. Bakırdan mihrap şamdanları var. Yavuz Sultan Selim tarafından Fatih Yavuz Sultan Selim Camii'nde vakfedilmiş. Evet. Evet, bu ne? Hücre Saadet Perdesi. Osmanlı 19. yüzyılına ait. Yani Hücre Saadet Perdesi Osmanlı'dan 19. yüzyıla aitmiş. Osmanlı'nın perdesi.
Güzel resmini çeksene resmini. Esnaf sen niye resim çekiyorsun? Nasıl çekeyim sen?
Şam evraklı ve ilk yazılı eserler. Şam evraklı ilk yazılı eserler. Evet, şöyle Osmanlı yazıları. Bunlar tamamen orijinal. Evet, bunlar tamamen orijinal.
Tamam yanabilir o. Hatta hep birlikte çekelim.
Geçin.
Gel, gel Hatice sen de gel.
Evet, şöyle biraz hızlı geçiyorum.
Gel.
Bir şey anlamadığımız için biraz şöyle hızlı hızlı geçiyorum.
Ayşe sen de bak. Hepiniz
Şöyle bir sürü yazılar var böyle.
Aynı zamanda video da çekiyor.
Abbasi H 4. devir 750-1258 tarihli.
Evet bak yeşil.
Burada yazıyor.
Evet yeşil.
Burada yeşil.
Evet, neymiş? Ne yazıyor burada? Bir şey yazdığı yok. Şurada yazıyor. Orada okuyacağız onu. İslam sanat tarihinde bilinen en erken tarihli kürsü örneği. Kürsüymüş bu. Edilen Fatimeler dönemine ait olan kürsüdür. Kürsü. İlerleyen dönemlerde yaygınlaşarak kullanılmaya başlandı. Türk İslam mimarisinde kürsüler çoğunlukla ahşaptan yapılırmış. Ancak taş örnekleri de varmış. Bulunduğu görülmekte. Yani kürsülerin alt kısmını kürsü ayağı, gövdesi, kürsü gövdesi, bedeni taşı denilmektedir. Sedir bölümü, yani sedir bölümü şu üstü. Kürsülerin üslup özellikleri dönemine göre farklılık göstermektedir. Evet.